Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihina destur, Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi terbiye etsin, güzel insanlar <clears throat> olalım diye Allah göndermiştir. Bu kötü huylarımızı üzerimizden atalım diye. Kötü huylar hemen çıkar, sarar insanı. Onlara musamaha etmemesi lazım insan. Çoğu insan sorar ya, bu bazı kötü insanlar var. Yani kötülükten başka şey yapmaz, sahtekarlık filan. İnsanlar onların etrafında çoğalır. Niye? Çünkü onlar kötülükler, şeytan onlara mani olmuyor. Hayır yapacak insana mani oluyor şeytan. İyilik yapacak insana mani olur. Kötülük yapacak insana yardım eder. Nefsi terbiye etmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakından ahlaklanmak lazım ki insan yükselsin. Bu bahçelerde filan orada burada yabani şeyler çok olur. Tikendi, yapışkandı bilmem, yani türlü türlü otlar var. Onlar tabii şeye lazım olur ama insan için bir şey ekmiş olur. Ağaç ekti ya sebze ekti. O yabani otlar çoğalırsa onları boğar, onlardan istifade edemezsiniz. Onun için devamlı onlara fırsat vermeden devamlı temizlik yapar o eken insan ki elinde güzel bir mahsul olsun, istifa etsin, ister kendisine, ister satıp para kazansın. Öteki türlü salıverip bırakırsa bütün bahçe tiken de olur. Bir tane yiyecek şey bulmaz. Satacak şey de bulmaz. Fakir olarak Ya aç olarak geçinir o vakit. Ama bakarsa, onun üstüne uğraşırsa muhakkak iyi şeyler çıkar. Bu her şeyde ibret var. Dünyanın her noktasına Allah Azze ve Celle ibretlik şeyler koymuş. Onun için فَاعْتَبِرُوا يَا اُلُ الْأَبْصَارِ diyor. İbret alın. Ey basiret sahipleri, görenler, basiret görmeyenler değil, görenler olun. İbret alın. O ibretten de faydalanın. Sırf bakıp durmayın. Siz de o kötü huylardan, yabanilikten kurtulun. İyi insanlar olup Allah'ın huzuruna çıkın. Bu dünya dediğimiz gibi tembellik yeri değil. Yahut kötü yola gidip de ondan sonra iyilik istersen olmaz. Muhakkak ki bu uğraşacaksın, nefsini terbiye edeceksin. O da Allah'ın emirlerini yerine getirerek, her türlü emrini kabul ederek bu iyiliğimizdedir deyip onu yapınca Allah'ın izniyle semeresini alırsınız. Sonunuz güzel olur. Allah çalışana yardım eder, çalışanı sever. Hep Kur'an-ı Azimüşşan'da oturup bir şey yapmayın demiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul amelu feseyarallahu amelakum. Çalışın, Allah sizin yaptığınızı görecek diyor. İyilik olarak çalışın. Hayır olarak çalışın. Allah o hayırlara nasip etsin inşallah hepimizi.